Evet değerli kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. Değerlerimiz genç kalsın dedik. Değerlerimizi yine konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah değerli hocam İbrahim Keser hocamızla değerlerimizden şükürü konuşacağız.
İnşallah.
Hocam şükür belki hakikaten değerlerimizden en başta gelenlerden. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 75 yerde Allahü Teala şükürden bahsediyor.
Hı.
Bundan dolayı yani bu kadar bahsetmesinin ehemmiyeti nedir hocam?
Tabii çok önemli bir konu. Türkçe'de çok çok kullandığımız bir teşekkür kelimesi var. Yani herhangi birisi bize bir iyilik yaptığı zaman onun yapmış olduğu iyiliğe karşı bizim bir şükran ifadesi, bir memnuniyet ifadesi olarak teşekkür ederim deriz. Teşekkür de şükürden gelir. Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'da bu 75 yerde geçer az öncesinde ifade ettiğiniz gibi. Oraları şöyle bir hulasa edecek olursak, özetleyecek olursak, buralarda Allah Teala önce verdiği nimetlerden bahseder. İnsanlara yapmış olduğu ihsanlardan bahseder, iyiliklerden bahseder. Daha sonra da şükür ister. Belki şükredersiniz diye ayet-i kerime de var. Yani belki şükredersiniz. Bu şu demektir. Şükür de bir imtihandır. Bu ayet-i kerimeden biz onu anlarız. Yani şükretmek bir imtihan vesilesidir, bir sınavdır adeta. Allah verir, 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 evet.
Yani sayısız nimet verdi değil mi Allahü Teala bizlere?
O nimetlere insanlar şükretmesini ister. Yani nasıl ki bir insan benzetmekte hata almasın, teşbihte hata almasın. Birisine bir iyilik yaptığı zaman ondan bir şey bekler günümüzde. Yani teşekkür bekler. Ama Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an da onu da beklemez. Kur'an'da İnsan suresinde bir ayet-i kerime geçer. Estaizu billah. İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Orada der ki biz ancak Allah rızası için ikramda bulunuruz, yediririz, içiririz. Bunun karşılığında bir karşılık da beklemeyiz, bir teşekkür de beklemeyiz. Yani oradaki şükür ifadesi teşekkür anlamında kullanılmıştır Kur'an'da. Tabi ama günümüzdeki insanlar nezaketen de olsa bir teşekkür beklerler. Allah Teala Hazretleri de insanlara birçok nimet vermiştir. İster ki o nimeti değil, nimeti vereni görmelerini arzu eder insanlardan. Allah bize birçok nimet vermiş. Saymakla bitiremeyiz. İşte gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız neyse maddi bir takım nimetler vermiştir. İşte paradır, maldır, mülktür, evladır, iyaldır falan. Bu nimetler evet yaşıyoruz, yiyoruz, içiyoruz ama asıl bu nimetleri veren, nimeti değil, nimetin sahibini algılamak, anlamak ve ona şükür ifadesinde bulunmak. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ buyur ayet-i kerimede, başka ayet-i kerimede. Siz de şükrederseniz tabi maddi anlamda, manevi boyut da vardır bunun. Siz şükrederseniz size olan nimetlerimi artırırım.
Ama nankörlük ederseniz bil ki kaybeden siz olursunuz. Yani buna şöyle bir sonuç çıkabilir. Yani dinleyenlerimiz belki böyle bir sonuç çıkarabilirler. Allah Teala'nın şükre ihtiyacı mı var? Teşekküre ihtiyacı mı var? Yok. Allah Teala'nın bizim teşekkürlerimizle, bizim şükrümüzle, yani ona şükran borcumuza, minnet borcumuzu ifade etmemiz Allah'ın hiç ihtiyacı yok. Bizim teşekkürlerimiz, bizim şükürlerimiz, bizim hamdlerimiz Allah'ın varlığını veya gücünü, kudretini, şanını, şöhretini veya yüceliğini artıracak şeyler değildir. Az önce ifade ettim ya, bir imtihan vesilesidir. Allah Teala insanlara vermiş olduğu nimetlerin karşılığını bu şekilde görmek ister. İşte hamd mesela devreye girer burada. Kur'an'ın ilk ayetine baktığımız zaman Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlar. Hamd de şükür birbirine karıştırılır, birbirine yakındır aslında.
Farklı ama değil mi hocam yani?
Nüans farkları vardır.
Biraz farklı.
Yani biz mesela bir yemek yeriz. Yemek yedikten sonra bir sofra duamız vardır bizim. Şöyle düşünürüz yani Allah bize bu nimetleri verdi. Yedik içtik, karnımızı doyurduk. Hadi bir dua edelim. O duaya besmele çekip elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diye başlarız.
Evet.
Yani önce hamd ederiz. Hamd ne demek? Her türlü övgü, her türlü methü sena, her türlü yücelik Allah'a aittir demektir o. O elhamd başındaki o elif lam takısı Arapça bilen kardeşlerimiz yakinen bileceklerdir. İstiğrak içindir. Yani kimden yapılırsa yapılsın, nasıl yapılırsa yapılsın, kime yapılırsa yapılsın, her türlü hamd, övgü, methü sena Allah'a aittir demektir o. İnsanı bile övseniz siz, insanı yaratan Allah'tır. Ona o vasıfları veren Allah Teala'dır. Az önce söyledim ya, nimeti değil, nimetin sahibini görmektir şükür.
Hocam bu şeyi çok güzel ifade ettiniz.
Hamd
Yeri gelmişken söyleyeyim. Hani buyurduğunuz gibi Allah-u Teala bize sayısız nimet verdi. Hazreti Musa diyor ki Ya Rabbi bize sayısız nimetler verdin. Ben bunun şükrünü nasıl ifade edeyim? Diyor ki nimet vereni, yani benim sana bu verdiğim nimetleri benden olduğunu unutma.
o kadar.
Değil mi yani?
Yani İsfahani, Ragıp el-İsfahani Hazretleri oradan yola çıkarak şunu ifade edebiliriz. Bu şükürü üçe ayırıyor. Üçe ayırıyor. Bir, kalp ile yapılan şükür ki nimet verenin unutmamak, hatırdan çıkarmamak. İkincisi dille yapılan şükür diyor. Bu da her türlü övgüyü o nimet verene dille ikrar etmek.
Dualarda değil mi? Dille, evet, ikrar.
Dille ikrar etmek. Evet. Üçüncü de diyor organların şükrüdür diyor. Ragıp el-İsfahani. Organların şükrü de nimeti verene karşı layık olduğu şekilde gereğini yerine getirmek, karşılık vermek.
Yani bir nevi ibadetler değil mi hocam? Yani
Karşılığını yerine getirmek. Şimdi az önce sofra duasından bahsediyorduk. Yani orada o hamddır bir nevi.
evet.
Ama şükür değil midir? Bir nevi şükürdür de şükür demektir. Aynı şükür gerçekleşmemiştir orada. Şükür ifade edilmiştir, gerçekleşmemiştir şükür. Şükür nasıl gerçekleşir? Yediniz, içtiniz, beslendiniz, vücudunuza geldi, vücudunu hazmedecektir.
Evet.
Onun hazmedilmesi gerekir. Vücuda yarayışlı hale getirilmesi gerekir. Onu da yapacak olan midedir. O mideyi de bize veren, lütfeden, onu çalıştıran Allah Teala'dır. Allah Teala'ya karşı kulluk borcumuzu gereği gibi ifa etmektir şükür. Yani bu şu demektir, yemeği yedik, oturuyoruz, ezan başladı oradan Allahu Ekber demeye. Bizim kalkıp Allah'ın emrine, Allah'ın davetine icabet etmemiz şükürdür.
Evet. Şükür, aslında şükür bu noktadan sonra başlıyor.
Evet, şükür odur.
Evet.
Yani şükür eylem, organlara dönüşmüş halde ifa edilmesidir şükür. Yoksa kuru kuruya şükrediyorum, ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür denir de ama o bir başlangıçtır.
Şöyle değil mi? Sadece diliyle, evet. Evet, o başlıyor.
Allah bunun fiiliyata geçmesini arzu eder.
Evet. Çünkü hocam şükrün, çünkü şükretmeyen otomatikman nankör oluyor değil mi?
İnsanlar nankördür.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki çok azınız şükreder.
Evet. İnsanların fıtratında vardır bu. İnsanlar şükür noktasında biraz hep kendinden bilirler. İşte ben yaptım, ben ettim, ben çalıştım, ben geldim, ben, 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 ben noktaya girdiği zaman şükür azalmaya başlar.
Anlamıyor.
Yani hamd başlangıç, hamd övmek, şükür teşekkür etmek bizim anlayacağımız tabirle. Size iyilik yapan bir insana veya iyilik yapan bir varlığa, size minnet, nimet veren, ihsanda bulunan bir varlığa sizin onun karşılığı olarak ona bir şükran ifadesidir, bir memnuniyet ifadesidir. Bizim anlayabileceğimiz şekilde. Onun için bu şükür hamdden biraz farklı. Ama Türkçe'de genelde beraber kullanılır. Nasılsınız? Elhamdülillah.
Evet, evet.
Çok, çok şükür elhamdülillah ikisi birden kullanılır.
Evet.
Hem şükür hem hamd kelimesi kullanılır.
Evet.
Yani
Hocam burada buyurduğunuz gibi yine ayet-i kerimede Nisa suresi 147. ayette Allah-u Teala şöyle buyurur mealen. Eğer siz iman eder ve şükrederseniz Allah size niçin azap etsin?
evet.
Allah şükre karşılık veren ve her şeyi bilendir.
Tabi Allah'ın şükre karşılık vermesi şudur. Az amele çok sevap vermesidir.
Yani şükre karşılık bu şekilde değil mi?
Şükrün karşılığı budur. Yani az amele çok sevap vermesi.
Çok sevap. Evet.
Bütün hatalarımıza karşılık, bütün kusurlarımıza karşılık Allah bize nimetlerini kısmaz.
Evet.
Hiçbir nimetini kısmaz. Mesela bize evlat verir. Evlat verdikten sonra biz deriz ki Ya Rabbi elhamdülillah deriz. Ya Allah bize bir evlat lütfetti. Bu başlangıçtır. Bunun gereği nedir? O evladı İslam'a göre yetiştirmektir. Kur'an'a göre yetiştirmek. Bu da şükürdür.
Evet. Şükrün eyleme dönüşmüş hali değil mi?
Başlangıç. Evet. Allah bunu bekler bizden.
Evet.
Yoksa Ya Rabbi sen bana evlat verir, sana çok şükürler olsun. Tamam, bu başlangıç ama Allah'ın istediği o değil. Allah ne ister bizden? Kendine yarar kul ve Resulüne yarar bir ümmet yetiştirmemizi arzu eder.
Doğru, çok güzel.
İslam'a hizmet edecek, Kur'an'a hizmet edecek. Bunu Ragıp el-İsfahani bir başka şekilde daha tarif eder. Şükrü üçe ayırır. Astın der, üste karşı olan şükrü, ona karşı hizmet, ona övmek, onu övmek ve ona dua etmektir der.
Evet. Güzel hocam.
Eşitin eşite olan şükrü iyiliğe karşılık iyilik yapmaktır der Ragıp el-İsfahani. Üstün asta olan şükrü onu ödüllendirmektir der. Yani Allah Teala'nın kulları ödüllendirmesi, kulun eşit kula, benzer kula iyilikte bulunması, insan arası.
İnsanlar arası. Evet, evet.
Öbürü de insanın ilk başlangıçtaki de insanın kendisinden daha üst varlık olan Allah'a kullukta bulunması.
Evet.
Yani onu övmesi, efendim ona gereği şekilde, layık şekilde dua etmesi, ibadet etmesi, onun şükrü odur.
Emirlerini yerine getirmesi değil mi hocam? Evet.
Yani yoksa kuru kuruya dille şükretmek, şükrün bir çeşididir ama başlangıcı diyebiliriz biz buna.
Evet. Evet.
Bunu çoğaltmamız gerekiyor.
Bir de hocam şöyle, şimdi insanoğluna Allah-u Teala sayısız nimetler vermiş fakat insan çoğu zaman elinde olanlara değil de olmayanlara bakıyor. Olmayanlara baktığı zaman ne olur? Otomatikmen bir şükürsüzlük başlıyor. Yine bir alim ulemamız şöyle bir sözü var. Hoşuma da gitsin de paylaşayım. Diyor ki insan diyor bir nefese iki defa şükretmeli. Bir alırken bir de verirken.
Bir de verirken.
Evet.
Çünkü onunla ilgili tabii bu korona döneminde, pandemi döneminde hastanelerden tabii anlatıyorlar insanlar.
Evet.
Bir nefes alabilmek için, rahat bir nefes alabilmek için o yatıp çıkanlar, hastanelerde tedavi görenler bütün varlığını vermek istiyor.
Değil mi hocam? Evet.
Rahat bir nefes alabilmek için. Neden? Sıkıntı çekiyor, nefes alamıyor, bunalıyor. Bunalıyor. Bütün varlığımı diyor, vereyim de ne varsa diyor. Ben de yeter ki düzgün bir nefes alayım. O ne zaman anlıyor insan? Böyle bir sıkıntıya düştüğü anda anlıyor. Yine siz bunu söyleyince hatırıma bir şey geldi. İsa Aleyhisselam'ın bir kıssası vardır. Hazreti İsa işte dolaşırken bir insana rastlar. Gözü kördür, ayakları kötürümdür. Vücudunun birçok yerinde hastalık vardır. Böyle deri hastalıkları, cilt hastalıkları vardır. Onu şöyle dua ettiğini dinler. Ey yüceler yücesi Rabbim, zenginlere vermediğin nimetleri bana bahşeden Rabbim, ağaçların yaprakları sayesinde sana şükürler olsun dediğini duyar. İsa Aleyhisselam şaşırır tabi. Yaklaşır yanına, selam verir. Der ki sen der böyle böyle dua ettin ama senin gözün kör, ayakların kütürüm, vücudunun birçok yerinde rahatsızlıklar var. Niçin zenginlere vermediğin nimetleri bana veren Rabbim diye başladın diye sorar merakla. O insan tabi onun Hazreti İsa olduğunu bilmez çünkü gözleri görmüyordur. Sesin geldiği tarafa doğru yönelir ve der ki Allah der bana öyle bir kalp verdi ki der. Ben bu kalple Allah'ı tanıyorum. Allah'ı biliyorum. Allah bana öyle bir dil lütfetti ki der. O dille ben her zaman Allah'ı zikrediyorum. Allah'ı anıyorum. Bunları zenginlerin birçoğuna vermemiştir Allah Teala'dır.
Evet.
Dua nasıl da başlangıcı? Ey zenginlere vermemiş olduğu nimetleri bana bahşeden Rabbim. Bakınız hiç aslında demiyor ki Ya Rabbi benim gözüm kör, ayağım topal, kötürüm, vücudumda yaralar var diye başlamıyor.
Evet, doğru. Biz hemen gözümüze maddiyat geliyor değil mi hocam?
Nimetten başlıyor. Maddiyat geliyor.
Yani
Ondan sonra İsa Aleyhisselam bunu duyunca tabi İsa Aleyhisselam'ın mucizesi var. Ölüleri diriltir İsa Aleyhisselam. Eli şifalıdır İsa Aleyhisselam. Hastalık, körleri gözünü açar.
körleri gözlerini açar.
Hemen o mübarek dudaklarıyla Hazreti İsa o zatın gözlerinden öper. Gözlerinden öpünce gözler açılır Allah'ın bir lütfu, mucize olarak. Bakar ki gözler açıldıktan sonra ta der, demek sen ölüleri dirilten, gözler hastalara şifa veren İsa Aleyhisselam'sın. Öyle mi der? Anlar. Evet der. O zaman der bana bir iyilik daha yap madem der. Sen böyle bir şey yaptın. Şu ayaklarıma da bir şey var, çözüm bul. İsa Aleyhisselam der ki ona şöyle kalk bakalım der, şöyle bir hareket et. Şöyle ayaklarının üstüne dikil. Ayaklarının üstüne dikilir, bakar ki ayakları da iyileşmiş. Ondan sonra bir daha şükreder Allah Teala Hazretlerine. Yani bundan kastımız şu. Allah birçok insana birçok nimet vermiştir. Bununla ilgili hatta vezir hikayesi de vardır. Bir padişah demiş ya, hizmetkar bizim demiş. Çok mutlu, çok huzurlu demiş. Fakat hiçbir şey yok. Fakat benim her şeyim var. A'dan Z'ye her türlü imkana sahibim. Ben bir türlü mutlu olamıyorum demiş vezire. Bunun hikmeti nedir? Vezir demiş ki 99'da bir kuralı var demiş. Padişahım, sultan. Nasıl olur o? Anlatmış. Allah demiş insana 99 tane iyilik yapar. Bir tane bir sıkıntı verir. O bir sıkıntıyı dillendirir de 99'u görmez. O 99'u görmediği için o bir tane sıkıntılı durum o kişiyi mutsuz eder, huzursuz eder demiş. O hizmetkar demiş, o hizmetli aynen böyle yapıyor demiş. Allah'ın kendisine vermiş olduğu iyiliklere, güzelliklere hep şükrediyor, dua ediyor demiş. Mutlu oluyor. Ama siz veya sizin gibi 99 tane şey var sizinle ilgili. İyilik var, güzellik var.
Ama onu görmüyorsunuz.
Onu görmeden sadece bir noktaya takılıyor. O da sizi mutsuz ediyor, huzursuz ediyormuş. Hayat biraz da böyledir.
Şu anda da öyle hocam. Yani Allah Teala bize sayısız nimet vermiş.
Hayat böyledir. Hı.
Siz büyüklerimiz daha iyi bilirsiniz. Yani eskiden yokluk daha fazlaydı.
Hı.
Şimdiki gençler birçok şeye çok daha rahat ulaşıyor.
Hı.
Fakat bir doyumsuzluk, bir şükürsüzlük var maalesef değil mi yani?
Evet. Bakınız Peygamberimiz diyor ya, Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimiz yatağından kalkıp gece, Şaban ayında özellikle çok ibadet ettiğini görüyor. Ondan sonra diyor ki ya Resulallah diyor, sizin geçmiş ve gelecek günahlarınız bağışlanmadı mı? Niçin bu kadar kendinizi üzüyorsunuz, yoruyorsunuz diyor. Cevap çok enteresan. Resulullah diyor ki ey Ayşe, ben şükreden bir kul olmayayım mı? Bakınız. Şükrün nasıl yapılacağını ifade ediyor.
Evet, ibadet eden Allah-u Teala'ya taat.
Nasıl yapılacağını ifade ediyor. Gece kalkıp namaz kılıyor. Bir şükür nişanesi. İbadetlerimiz öyle değil midir? Biz ibadeti tarif ederken Rabbimize karşı olan şükran ifadesidir deriz. Şükran ifadesi.
Çünkü Allah bize bunları vermiş, bize lütfetmiş. Biz de böyle. İşte hani eşler de dua eder birbirine. Yani Allah'ım bana da çok güzel bir eş nasip et. Her ikisi taraf için de geçerlidir bu. Çok ahlaklı, çok edepli, çok güzel, çok yakışıklı neyse. Burada tamam şükretmek güzeldir de önemli olan nedir? O evliliği İslam'a göre sürdürmektir esas şükür. İslam'ın koyduğu kural ve kaidelere göre sürdürmektir. Hayatımız da böyledir bizim. Yani hayatımız bir imtihan olduğunu biliyoruz.
Ama şükür hayatımızın her tarafında var hocam.
Her tarafında.
Yani mutlu olmak istiyorsa da var, mutsuz olmak istiyorsa şükür her tarafta var.
Her tarafında. Tabii. Yani tabii ariflere baktığımız zaman, arifler, böyle tasavvuf erbabı kişilere baktığımız zaman bulduklarında da şükrederler.
Evet.
Bulamadıklarında da şükrederler.
Evet.
Yani varken de şükredilir, yokken de şükredilir.
Gerçekten de şükür ederim. Her durumda değil mi?
Yani her durumda Allah'a şükürler olsun halimize diye başlar eskiler.
Her var.
Bakın, evet.
Büyüklerin çok şeyi var hocam böyle bu şekilde.
Tabii yani onlar bilir çünkü onlar irfan ehli insanlardır.
Evet.
Onlar belki mektep medrese görmemiştir. Okullarda belki bunu okumamıştır. Ama hayatın içinde yaşamışlardır. Ailesinden, atasından, babasından hep bunları görmüşlerdir. Yokluk içinde olmasına rağmen de elhamdülillah çok şükürdür. Allah bugünümüzü aratmasın.
Her şeyimiz var diye.
Her şeyimiz var. Daha ne isteyelim der.
Evet.
Rabbim vermiş her şeyi der. Gidin bakın doğru düzgün evi yoktur.
Evet.
Doğru düzgün ne bileyim böyle parası pulu belki yoktur. Belki bizim gibi öyle tepsiler dolusu, tabaklar dolusu yiyecek içeceği de yoktur o insanların.
Ama bizden kat kat fazla şükürler var değil mi hocam?
Fazla şükrederler. Evet. Yani şükreden kul olmak hakikaten önemlidir. Şükürle yaşamak hakikaten önemlidir. Şükürle yaşayıp şükürle bu dünyadan gitmek önemlidir.
Evet.
Çünkü Peygamberimiz diyor ya, insanlara şükretmeyen, teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez.
Evet. Evet hocam yani o da var değil mi? İnsan bu hani Ragıp el-İsfahani'nin dediği gibi eşit insanlar birbirine teşekkür eder.
İnsanları da
Bu da büyük bir erdemlilik değil mi hocam?
iyilik yapacak. Yani hani derler ya, Peygamberimiz diyor karşılıklı hediyeleşin diyor.
Yani
Birisi de bir iyilik yaptıysa diyor, gücünüz yetiyorsa siz de ona yapın.
evet.
Ama hediye veren veya iyilik yapan insan karşılığını beklemeyecek.
Beklenti olmayacak. Evet, beklenti olmayacak. Yani Allah bilir.
İşte ayet-i kerimede de öyle beklemeyiz diyor, biz şükür beklemeyiz. Şekur var, şekur. Allah'tan şekur diye bahseder Kur'an.
Evet.
Az önce ifade ettim. Şekurun manası da o. Az amele çok sevap veren demek.
Yani Allah Teala hediyeyi verene beklentin olmasın diyor ama karşıdakine de teşekkür et diyor. Aslında ne kadar güzel bir şey hocam yani.
Evet. Evet. Beklenti yok. Bu insanlar arasındaki tesanüsü de yardımlaşmayı artırdığı gibi ünsiyeti, sevgiyi, saygıyı, muhabbeti artırıyor.
Evet. Belki zekatın bir şeyi de budur değil mi yani?
Tabii tabii. Tabii yani şimdi mesela Allah Teala insana mal veriyor.
Evet.
Zengin diyor ki elhamdülillah çok şükür ya Rabbi sen bana neler bahşettin, neler verdin. Bu tam şükür değil.
Evet, bu dille yapılan, evet.
Bu onun şükrü nedir? Onun zekatını verdiğin zaman o zaman şükretmiş olursun. Zekatını verirsen Allah artırır o zaman. Dedim ya şekur, şekur dediğimiz var ya Allah'ın.
Evet, bu örnek tam bir açıkladı, evet. Mal. Evet.
Şekur, Allah şekurdur. Yani az amele çok sevap verir.
Evet.
Siz az bir şey verirsiniz zekat olarak %2,5'tur. Allah size %97,5 verir. Bakınız.
%97,5'u sizde kalır.
Büyük bir alışveriş aslında.
%97,5'u sizde kalır. %2,5'u gider.
Evet.
Yani o %97,5'u muhafaza etmek için %2,5'u vermek durumundasınızdır. O şükürdür. Öbür türlü ne az şükredersiniz olur. Orada tehdit vardır insanlara.
O azlardan olur.
Yani tabi az şükretmek istenmeyen bir durumdur. Yani biz bunu küçüklüğümüzde tabi şu anda çok kalmadı. Zaman zaman da bahsederiz. Mahalle çeşmelerinde eskilerimiz yaparmış bunu. Yazarlarmış oraya. Suyu içtikten sonra işte Latin harfleri Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Orada bir su içiyoruz. Çocuksunuz, küçüksünüz. Kafanızı kaldırdığınız zaman serlevhada bunu görüyorsunuz. Beyninize yerleşiyor. Su içtikten sonra çocuk ne der? Ya Rabbi şükür der. Elhamdülillah. Yani şükür nimeti artırır. Manevi olarak da insanı yüceltir. Manevi olarak.
İşte hocam bu noktada onu soracağım. Tam iyi değindiniz. Şükreden kişilere bu şükür ne kazandırır böyle manevi yönden hocam? Dediği gibi şükredenler
Manevi yönden derecesini artırır.
arttırır.
Allah'ı tanımasına vesile olur. Allah'a olan sevgisi, saygısı artar. Her ne kadar insan iyilik yapsa bile bilir ki esas insan, iyilik yapan insan değildir.
Evet.
İnsanın kalbine o iyiliği koyan, onu o amele sevk eden Allah'tır. Az önce ifade ettik ya, nimeti değil, nimetin sahibine bilmek, ona teşekkür etmektir.
Evet. Sahibini bilmek.
Yani şimdi affedersiniz, inekler bize süt verir. Değil mi?
Tabii.
Arı bize bal verir. Çünkü Allah o nimeti bizim için yaratmış. Arıya nasıl teşekkür edeceksiniz? Arının karşısına geçip Allah senden razı olsun, Allah senden mi diyeceğiz?
Evet, doğru.
Yok. Orada nimetin sahibi Ya Rabbi.
Nimetin sahibi, evet, doğru.
Nimetin sahibine ulaşmamız gerekiyor. Allah öyle değil mi? Ayet-i kerimelere baktığımız zaman işte kainata bakın, hayvanlara bakın, nebatata bakın, ağaçlara bakın. Bunlara bakın, takılı kalmayın. Bunlardan bana ulaşın. Yani Allah'a ulaşmak. Maturidi akaidinde de böyledir. Kendisine İslam'ın vahyi ulaşmayan, peygamber ulaşmayan bir insan tabiata bakarak, geceye gündüze bakarak, etrafındakilere bakarak bunların bir yaratıcısı var. İşte nimetlerin sahibine ulaşma dediğimiz olay. Bu nimetlerin mutlaka bir sahibi vardır, bir yaratanı vardır deyip Allah'ı bulmakla mükellef kılar.
Evet, şimdi.
Maturidi akaidi böyledir İmam Maturidi'de. Aklıyla insan bunu bulabilir der. Allah bunu akıl nimetini insana vermiştir der. İşte orada aynı şey var, aynı mantık var.
Evet.
Biz tesbihat yaparız mesela namazlardan sonra. İşte önce müezzin efendi orada söyler. Önce 33 defa elhamdülillah der insanlar. Hepimiz. Peygamberimizden mervidir bu hadis. İkinci defa elhamdülillah demeden önce ala ni'metil İslami daimen elhamdülillah der.
Bizim cemaate çok şükür, elhamdülillah, elhamdülillah der.
Evet, çok şükür diyor.
Çok şükür diye başlar.
Evet.
Yani o ne demektir? İslam nimetini bize veren, bize lütfeden, yani bizi Müslüman eden, bize hidayet eden Allah'a hamdü senalar olsun demektir.
Buna da çok şükredeceğiz değil mi hocam?
Çok şükür tabi.
Müslüman ol, belki yani başka bir, değil mi hocam?
Hidayet, hidayet. Tabi tabi tabi.
Başka bir dindeydi.
Hidayet Allah'tandır.
Evet.
Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Allah kime hidayet vermiş ise onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırmış ise onu hidayete getirecek de yoktur. Peygamberler de dahildir buna. Peygamber de getiremez. Amcalarını getirememiştir Resulullah. En yakınlarını getirememiştir Resulullah. Bu böyle.
Kalpler Allah'ın elinde.
Nuh, Hazreti Nuh oğlunu hidayet edememiştir. Oğlunu. Peygamberin oğludur. Yok.
Evet.
Hidayet insanların elinde değil, Allah'ın elinde. İnsanlara düşen nedir? Sadece tebliğ etmektir, anlatmaktır. Kavle leyyin ile, hikmetli sözler ile aktarımda bulunmaktır. Bunu yaptıktan sonra insanların vazifesi biter. Bu anlamda.
Evet.
Şükür. Onun için her bir azamız için günlük sadaka vermemiz gerekir. Her bir uzvumuz için, aldığımız her nefes için şükür.
Evet.
Bu da nedir? Zikirle olur en az. Estağfurullah olur. Elhamdülillah olur. Çok şükür elhamdülillah. Allah'ı zikrederek. Dedik ya.
Aslında her anımız şükürle geçmesi lazım değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani
Dilin zikrinden bahsettik ya. Anmak.
anmak.
Devamlı söylemek, övmek. Kalbin zikri, kalbin şükrü hatırda tutmak. Unutmamak. Yani Allah'ı unutmamak çok önemlidir. Her an Allah'la ve hemhal olmak. Allah'ı aklından çıkarmayan insan Allah'a gün be gün yaklaşır. Derecesini yüceltir. Yanlış yapamaz. Haram işleyemez. Harama bulaşamaz. Haram olan mekanlardan nefsini uzak tutmaya çalışır. Hemen Allah aklına gelir. Hemen öleceği aklına gelir. Hemen hesap aklına gelir. Allah bana bu kadar nimet verdi. Benim teşekkür etmem lazım. İsyan etmemem lazım. Nankörlük yapmamam lazım. Şükrün tersi nankörlüktür.
Evet. Karşısı nankör.
Nankörlüktür. Yani Allah sana nimet vermiş, sen şükretmiyorsan nankörlük ediyorsun demektir.
Doğru. Kulluk vazifeni yerine getirmesen.
Küfran nimet dediğimiz, yani nimete karşı nankörlük. Hani derler adam nankörlük etme ya. Bak o kadar iyilik yaptı sana. İnsan insana söyler bunu.
Evet. İnsan
Nankörlük etme gibi. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere karşı da bizim nankörlük değil, şükretmemiz gerekir.
bunlar da ibadetlerle, itaatlerle.
Tabi şükür sözle başlar, Allah'ı övmekle başlar, zikirle başlar. Ama organların şükrüne gider. Organların şükrüne gitmediği takdirde, fiiliyata geçmediği takdirde o şükür olmaz. Mesela az önce yine ifade ettim. Zengin bir insan, Allah zenginlik vermiştir. Der ki ona hacca gideceksin der.
Evet. Doğru.
Bedene hacca gideceksin der. Yapacaksın, sana imkan verdim, nimet verdim. Bunun karşılığı bu.
Senin
Gitmezsen o sorumlu olur.
Giderse malın şükrünü yerine getirmek. Az önce zekatta olduğu gibi. Fiiliyata mutlaka geçmesi gerekiyor. Sadece dilde kalmaması gerekiyor.
Eylemde. Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Yine son olarak inşallah son cümlelerinizde şükürle ilgili ne tavsiye edersiniz veya
Hani son cümlelerimiz olarak tabii bu konu bayağı uzun bir konudur.
evet.
Tasavvuf erbabını da çok meşgul etmiştir. İşte hamd şükür nedir, farkları nedir falan onlar bahsettiği yer.
Evet.
Ama ben şunu söylüyorum. Allah hepimizin şükrünü artırsın.
Amin. Amin.
Yani şükürle yaşayıp şükürle şu üç aylarda şükrümüzü artırsın hem dille hem fiiliyatla hem Allah'a dua ile hem Allah'a övmekle hem nimeti değil nimeti vereni görmekle ona yönelmekle.
Özellikle şu 3 aylarda değil mi hocam? Evet.
İnşallah Allah bizim ve evlatlarımızın, bizi izleyenlerin şükrünü artırsın. Hani derler ya, çok şükür elhamdülillah deyince karşıdaki dua eder. Allah şükrünü artırsın der.
Evet, şükürler.
Şükrünü. Bunlar rastgele şeyler değil.
Değil.
Onun için aynı şeyi biz de söylüyoruz. Allah hepimizin şükrünü artırsın inşallah.
Amin, amin hocam. Evet değerli kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.